Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin suresi dördüncü sayfa Osmanlıca meali kırk birinci ayeti kerime. Yine onlar için için diye okuyoruz. Kudretimize bir delildir ki gerçekten biz zürriyetlerini o dolu gemide taşıdık. Şimdi akıcı okuyoruz. Önce yavaş okuyoruz, sonra akıcı olarak seslendiriyoruz ta ki manasını da anlayabilelim. Yine onlar için kudretimize bir delildir ki gerçekten biz zürriyetlerini o dolu gemide taşıdık. kırk ikinci ayet. Ve onlar için bunun gibi binecekleri daha nice şeyleri, vasıtaları yarattık. Tekrar okuyoruz. Ve onlar için bunun gibi binecekleri daha nice şeyleri, vasıtaları yarattık. kırk üçüncü ayet. Halbuki dilersek onları suda boğarız. O zaman ne kendilerine imdat eden olur ne de onlar kurtarılırlar. Halbuki dilersek onları suda boğarız. O zaman ne kendilerine imdad eden olur ne de onlar kurtarılırlar. kırk dördüncü ayet. Ancak Tarafımızdan bir rahmet ve bir zamana kadar dünyadan faydalandırma müstesna. Ancak tarafımızdan bir rahmet ve bir zamana kadar dünyadan faydalandırma müstesna. kırk beşinci ayet. Hem onlara önünüzdekinden ve arkanızdakinden dünya ve ahiret azabından sakının. Ta ki merhamet olunasınız denildiği zaman yüz çevirirler. Hem onlara önünüzdekinden ve arkanızdakinden, yani dünya ve ahiret azabından sakının. Ta ki merhamet olunasınız denildiği zaman yüz çevirirler. kırk altıncı ayet. Ve onlara ne zaman Rablerinin ayetlerinden bir ayet gelse mutlaka ondan yüz çevirici kimseler olmuşlardır. Ve onlara ne zaman Rablerinin ayetlerinden bir ayet gelse, mutlaka ondan yüz çevirici kimseler olmuşlardır. kırk yedinci ayet. Kendilerine Allah'ın sizi rızıklandırdığı şeylerden siz de onun yolunda sarf edin.
denildiğinde ise o inkar edenler iman edenlere dediler ki Allah dileyecek olsaydı kendisini doyuracağı bir kimseyi biz mi doyuracağız? Doğrusu siz ancak apaçık bir dalalet içindesiniz. Kendilerine Allah'ın sizi rızıklandırdığı şeylerden siz de onun yolunda sarf edin denildiğinde ise o inkar edenler iman edenlere dediler ki Allah dileyecek olsaydı kendisini doyuracağı bir kimseyi biz mi doyuracağız? Doğrusu siz ancak apaçık bir dalalet içindesiniz. kırk sekizinci ayet. Hem eğer iddianızda doğru kimseler iseniz bu vaat edilen kıyamet ne zaman diyorlar. Hem eğer iddianızda doğru kimselerseniz bu vaat edilen kıyamet ne zaman diyorlar. kırk dokuzuncu ayet. Onlar birbirleriyle çekişip dururken kendilerini ansızın yakalayacak olan korkunç bir sesten, sura birinci üfürülüşten başkasını beklemiyorlar.
Onlar birbirleriyle çekişip dururken kendilerini ansızın yakalayacak olan korkunç bir sesten, yani sura birinci üfürülüşten başkasını beklemiyorlar. ellinci ayet. Artık onların ne bir tavsiyeye güçleri yeter, ne de ailelerine dönebilirler. Artık onların ne bir tavsiyeye güçleri yeter, ne de ailelerine dönebilirler. elli birinci ayet. Ve sura ikinci defa üfürülmüştür de bakarsın ki onlar kabirlerinden kalkıp Rablerine koşuyorlar. Ve sura ikinci defa üfürülmüştür de bakarsın ki onlar kabirlerinden kalkıp Rablerine koşuyorlar. elli ikinci ayet. Derler ki, eyvah bize! Bizi yattığımız yerden kim kaldırdı? Bu Rahman'ın vaat ettiği şeydir. Demek peygamberler doğru söylemiş. Derler ki, eyvah bize, bizi yattığımız yerden kim kaldırdı? Bu Rahman'ın vaat ettiği şeydir. Demek peygamberler doğru söylemiş. elli üçüncü ayet. O sadece korkunç bir sestir. Onlar hemen o anda huzurumuzda hazır bulundurulan kimseler olarak toplanacak olanlardır. O sadece korkunç bir sestir. Onlar hemen o anda huzurumuzda hazır bulundurulan kimseler olarak toplanacak olanlardır. elli dördüncü ayet, sayfanın son ayeti. Artık o gün hiç kimse en küçük bir haksızlığa uğratılmaz ve ancak yapmakta olduğunuzun karşılığını görürsünüz. Artık o gün hiç kimse en küçük bir haksızlığa uğratılmaz ve ancak yapmakta olduğunuzun karşılığını görürsünüz. Azim olan Allah doğru söyledi.